Merhaba muhteşem canlar. Bugünkü videomuzda El-Mukît isminin derin anlamını keşfedeceğiz. El-Mukît, varlıkların rızkını veren, her canlının ihtiyacını en iyi bilen ve bu ihtiyaçları karşılayan anlamına gelir. Bu isim, hayatımızda güvendiğimiz ilahi düzenin ve bolluğun ifadesidir. Her şeyin doğru zamanda bize ulaşacağını bilmek, kalplerimize huzur ve güven getirir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. El-Mukît isminin ışığında şu cümleleri tekrar edelim. Hayatımın her anında ihtiyacım olan her şey bana tam zamanında ulaşıyor. Hayatımın her anında ihtiyacım olan her şey bana tam zamanında ulaşıyor. Hayatımın her anında ihtiyacım olan her şey bana tam zamanında ulaşıyor. Yaşamımda bolluk ve rızık daimidir. Yaşamımda bolluk ve rızık daimidir. Yaşamımda bolluk ve rızık daimidir. Allah'ın izniyle bedenim ve ruhum besleniyor. Allah'ın izniyle bedenim ve ruhum besleniyor. Allah'ın izniyle bedenim ve ruhum besleniyor. Hayatımızda El-Mukît isminin tecelli ettiğini fark ettiğimizde evrenin sonsuz lütuflarını kabul etmeye daha açık hale geliriz. İlahi gücün, rızkın ve bolluğun kaynağı olduğunu hatırlamak bize her daim güven verir. Unutmayın ki Allah her an bizimle ve bizi destekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.